Türk milleti vatanı için canını verirken ülkenin nimetlerinden yabancılar faydalanıyordu. Atatürk bu durumu İktisat Kongresi'nde çok açık bir şekilde anlattıktan sonra Türk milletinin üreterek tarih yazabileceğini söyledi. İçinde olduğumuz milli devrim, milli tarihini yazabilmek için kalemlerimiz, sabanlarımız olacaktır sözleriyle anlattı. Entegre yapısıyla Türkiye'nin tek örneği olan lojistik üssünün bulunduğu şehrimizin ulusal ve uluslararası düzeyde bir lojistik merkezi olması için çalışacağız.